Merhaba arkadaşlar, ben Sevkican. Bugün sizlerle Agario diye bir oyuna tanık tanık Evet, yine geldim arkadaşlar. Hemen play diyelim. Evet, oyuna başladık. Bir de benim adım Sevkican. Lan dur. Abi, abi. Oyun biraz kastığı için pek güzel oynayamadım. Lan dur. Oha, ne oldu lan burada? Oha, ne oluyor? Bismillah. Tam da yiyordu adam beni. Lan dur, dur. Adamın büyüklüğüne bak lan. Adam komple şişmanlıktan gelmiş. Dur lan, dur, dur lan. Durun lan. Aha, sonsuz. Lan dur. Bir daha oynayalım. Lan. Evet arkadaşlar. Bu kadar oynadık oynadık. Yani pek benim çıkırsa şaka çıkırsa ay çıkarsa bundan bu videodan devam edebilirim. Görüşmek üzere.